Bu babam, bu sen, bu da ben. Başka ne iş yapayım anneciğim?
Anneciğine bir öpücük ver yeter. Şimdi de bu tabakları koyuver yerlerine.
Olur anneciğim.
Hmm.
Ah. Hmm.
Çok şükür, her şeyin en güzeline kavuştuk. Bir de ev lazım şimdi bize.
Araba borcumuzu bitirdikten sonra o da olacak.
Büyük değil, rahatça yaşayabileceğimiz şirin bir gecekonduya razıyım.
Olacak. Pazar günleri kendim uğraşacağım her şeyiyle. Kendi elimle kuracağım yuvamızı.
Pembe olur dış duvarları.
Bahçenin bir köşesine renk renk çiçekler ekeriz.
Ben bakarım onlara. Diğer köşesinde de sebze yetiştirirsin sen.
Ben bakarım onlara da.
Anne, anneciğim, anne.
Doktor! Hemen bir doktor çağıralım. Nesi var Hüsnü amca?
Bakımı çok ihmal edilmiş. Son safhada zafiyet. Bir müddet daha ihmal edilirse hepimizi üzecek acı neticeler doğabilir.
Yani?
Hemen röntgenini istiyorum. Etinden sebzesine, hamurundan tatlısına, meyvesinden sütüne kadar hiçbir şey ihmal edilmemeli. İstediğim şeylerin zorluğunu biliyorum. Büyük felaket geçiren insanlar için çok güç bir hastalık bu.
Ne yapmamız lazım?
El ele verip bu acıyı paylaşmaya, yok etmeye çalışacağız. Yarın sabah da beraberce röntgene gideriz. Hadi yavrum.